Sevgili arkadaşlar, insanoğlunun sonu bu işte. Şimdi burası define avcılarının kazdığı bir mezar. Buradan belki üç beş kuruş bir şey bulmuşlardır, bulamamışlardır. Bir diyeceğim yok. Ama insanın hatırasına saygı duymak lazım. Meydana çıkmış bir kafatasını, insana ait parçaları böyle meydanda bırakmak uygun değil diye düşünüyorum. Bu ilk önce eşref-i mahlukat olan insanın hatırasına büyük saygısızlıktır. Bence buralardan gelecek üç beş kuruşuna da bir yerlere varılmaz gibi geliyor. Yapan arkadaşlara acizane tavsiyem, bu işi yaptıktan sonra işte görüyorsunuz bir kafatası, bunu hatırasına insanın saygı duyarak e, yerine edeplice bırakmak gerek, bırakmak gerektiği kanaatindeyim ben acizane. Bu artık hangi dönemdir? E, ne kadar bin yıl mıdır, yüz yıl mıdır, beş yüz yıl mıdır bilmiyorum. E, hangi döneme ait bunu arkeolog olabilir. İşte bunların şekli bu. Üstüne kayrak taşla konuyor düz. Aşağı böyle gömülüyor. Şimdi bir de kainatın döngüsü var. İşte insan bir damla sudan meydana geliyor, doğuyor, yaşıyor. Hırsları, ihtirasları oluyor ve sonunda hayatını teslim ediyor ve toprak oluyor. Bunu defineci arkadaşlar ve bütün insanlık işte çevreyi kirlemeden, suları kirlemeden, doğayı kirlemeden, bitkilerin, hayvanların geniyle, genetiğiyle oynamadan ve insanın hatırasına ve yaratılmış her şeyin hatırasına saygı duyarak e, sükuneti bozmadan yerinde bırakmalı, böyle meydanda bırakmamalı. Buradaki vatandaş Müslümansa Allah cennetine nasip etsin, günahlarını affetsin. Gayrimüslimse gene rahmetiyle yargılasın. İşte sonumuz bu. Ey insanoğlu, acizane kanaatim, sen dünyanın döngüsünde işte buradasın, doğacaksın. Sana verilen güçle e, felaket, e, ne bileyim, e, işte bozgunculuk yaparsan da öleceksin, iyi hayır iş yaparsan da öleceksin. Allah dünyada güzel işler, güzel eserler, eserler bırakanlardan eylesin. Yaşamın, ölümün, e, e, varlığın idrakine e, hissedebilen, idrakine varabilenlerden eylesin. Allah bizden öncekileri de, bizden sonrakileri de, bizi de hikmete ram olanlardan eylesin.
Dediğim gibi insanın ve yaratılmışın her şeyin hakkına, hukukuna e, riayet edenlerden, ölmüşlerin de hakkına, hukukuna hürmet edenlerden eylesin. Tüm dostlara selam olsun inşallah.